Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kısaca bir piyasa analizi yapmamız gerekirse Bitcoin on bin altı yüz on bin sekiz yüz bandında ileri geri oynamaya devam ediyor. Piyasada bir absürt bir durum yok. Ether üç yüz seksen bandında geçtiğimiz hafta yaşanan bir düşüşten, bir geri çekilmeden kaynaklı bütün ön plandaki kripto paralar bu bantlarda devam ediyor. Absürt bir durum yok. Yani Binance'in kendi kripto parası olan B N B'nin ekstrem bir yükselişine de burada değinmem gerekiyor. Geçtiğimiz boğa sezonunda otuz dolarlara yaklaşmıştı. otuzlara olmuştu diye hatırlıyorum. Fakat bugün itibariyle otuz üç dolarlara kadar yükseldi tekrardan. Yani bütün piyasa Yani bütün piyasaya bakacak olursak geçtiğimiz boğa sezonundan şu zamana kadar kendini en güzel toparlayan ve yükselişini hiç bozmadan devam eden bir kripto para B N B burada göz önünde bulundurulması gerekiyor. Zaten Binance'i çoğunuzun kullandığını eminim çünkü ilk videolarımın altında zaten Binance'in referans linkini veriyordum ve o referans linki üzerinden kayıt olan gerçekten on binden fazla insan var. Aktif trade yapıldığını da görüyorum. Dolayısıyla orada işlem yaptıkça biliyorsunuz küsuratlı kripto paralarınızı B N B'ye çevirebiliyorsunuz ve istemsiz herkesin elinde gerçekten onlarca B N B var. Umarım sizin de elinizde B N B vardır diyerek videoma başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi bir iki aylık bir süreç içerisinde çok fazla video çekememiştim. Bunlardan geçtiğimiz videolarımda bahsetmiştim. İşte hacklenme durumum vardı. Bu video atamama süreci içerisinde bazı markalarla işbirliği yapmıştım. Daha doğrusu yapmak için hazırlık yapıyorduk ve şu an kanalım tekrardan açıldığı için bu işbirliklerini yapmaya başlıyoruz. Yani düzenli olarak yeni video atmaya başladım. Bunların içerisinde tabii ki sponsorlu videolar olacak. Dolayısıyla bu videoyu AMarkets sponsorluğunda çekiyorum. AMarkets bütün dünyada, Avrupa'da, her yerde ofislere bulunan, içerisinde Forex ile oynayabildiğiniz, hisse senetleriyle oynayabildiğiniz çok geniş bir platform aslında. Aslında C G Trader'la da alakası var. Bununla da ilgili bilgi vereceğim şimdi ekran kaydımı paylaştıktan sonra. Evet, AMarkets'in genel ön izlemesine, genel bir incelemesine başlayabiliriz. Ekranımı sizlerle paylaşıyorum ve bahsetmem gereken şeylere ufak ufak değinerek AMarkets'e kayıt olacağız ve içeriye giriş yapacağız. Öncelikle MetaTrader ve C G Trader adında bu piyasada çok fazla kullanılan iki terim var. Bunlar aslında dünyada en yaygın ve en çok kullanılan e, Forex piyasalarında işlem yapmaya yarayan programlar. Bu programları kullanarak Forex al-sat işlemleri yapabiliyoruz, analizler yapabiliyoruz, her şeyi yapabiliyoruz. Zaten gözümüz çok aşina TradingView sitesinden. Aslında TradingView sitesi de MetaTrader'a çok büyük bir örnek olabilir. Onun gibi bir platform denebilir yani. AMarkets'in sitesine girdiğimiz zaman, ki ben bu linki açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. iki bin yediden beri bir hizmet verdiklerini söylüyorlar. Gerçekten çok fazla Avrupa ülkesinde ofisleri vesaire var. Farklı hesap açma çeşitleri var. Fakat sitenin yukarısına geldiğimizde gördüğünüz gibi burada da MetaTrader Web var. Buna tıkladığımız zaman bir MetaTrader sayfasına yönlendiriyor. Fakat buraya biz öncelikle hesap açmamız gerekiyor. Ondan sonra giriş yapacağız.
Demo hesabı var dediğimiz gibi tıkladığınızda direkt demo hesabı açarak bir deneme sürümüne sahip olabiliyorsunuz. Fakat ben bunları kademe kademe olarak sizlere göstereceğim. Eğer sitede incelemek istediğiniz herhangi bir şey varsa dediğim gibi açıklamalar kısmına linkini bırakıyor olacağım. Herhangi bir sorunuz varsa direkt AMarkets ile alakalı sağ alt kısımdaki sohbet kısmından ekiple iletişime geçebileceğiniz gibi çok güzel bir detay daha var. Üye olduktan sonra ben size hemen şöyle göstereyim. Üye olduktan sonra böyle bir mail alıyorsunuz. AMarkets tarafından sizinle ilgilenecek olan bir kişi size atanıyor bu durumda. İşte çalışma günleri içerisinde saat on ile yedi arasında ulaşabiliyorsunuz. Mail adresi, WhatsApp'ı, telefon numarası, Telegram üzerinden size bir kişi adanıyor ve bütün sorularınızı, bütün sıkıntılarınızı paylaşabileceğiniz ve çözebileceğiniz bir yetkili kişi adanıyor aslında size. Bu çok güzel bir özellik bana kalırsa. Şimdi hemen siteye tekrardan geri dönüyoruz. Buradan adınız, soyadınız, e-posta adresiniz, telefon numaranızla hemen bir üyelik oluşturabiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi MetaTrader dört ve MetaTrader beş var. Ben otomatik default olarak dört ile hesap açıyorum. Hesap oluştura tıkladıktan sonra kısa bir mail aktivasyonu yapmanız gerekiyor ve daha sonradan size şu şekilde e, AMarkets'in platformunu aktarıyor. Önce üyeliğinizi oluşturmanız gerekiyor. Sonra e-posta onayı, sonra telefon numarası ve kimlik doğrulamasını yaparak hesabınızın güvenliğini top seviyeye çıkartabiliyorsunuz. Ayrıca belli bir meblağ üzerinde işlem yapmak istiyorsanız veya komisyondan kısmak istiyorsanız bu işlemleri yaparak hesabınıza katkıda bulunabiliyorsunuz. Öncelikle giriş yaptıktan sonra burada işlem hesabı ve hesaplarım kısmına geliyorum sizinle beraber. Burada otomatik olarak sizin için açılan bir hesap bulunuyor. Bunun içerisindeki bakiye kaç beş kaç kaldıraça kadar işlem yapabileceğinizi görebildiğiniz bir kısım yer alıyor. Buradan kaldıraç miktarını bin kaldıraça kadar değiştirebiliyorsunuz mesela. Gerçekten riskli ama böyle de bir alternatifimiz var dedikleri bir sistem. bin kaldıraç yaptım, örnek veriyorum şu an hesabımı gördüğünüz gibi. Ee, ve hesap türü standart olarak başlıyor. Dediğim gibi belli bir meblağlara geldikten sonra ya da daha farklı işlemler, V I P işlemler yapmak istiyorsanız buradan da hesabınızın türünü değiştirebiliyorsunuz. Detaylarını da zaten ilk sayfada şurada bizlere vermişler. Eğer işlem yapmak istiyorsanız, Forex piyasasına zaten hakimseniz, denemek istiyorsanız vesaire, buradan para yatır kısmından platform içerisine çoğu farklı alternatifle para yatırabiliyorsunuz. Fakat benim tavsiyem tabii ki de deneme hesabını kullanarak bir başlangıç yapmak. Deneme hesabını vesaire nasıl kullanıyoruz diyecek olursanız da hemen ana sayfaya gelip MyTrader Web'e tıklıyoruz ve bizi MetaTrader sayfasına atıyor. Mail adresinize bir giriş bilgisi geliyor bu sırada MetaTrader'e giriş yapmak için. Ben de hemen o bilgilerimi alayım. Hemen şifremi vesaire giriş yapıyorum. Burada AMarkets Real ve Demo olarak iki farklı seçenek var. Demo hesabını açabilmek için öncelikle gerçek hesaptan bir giriş yapmanız gerekiyor. Hangi platformu seçeceğinizi kullanıyorsunuz? dört ya da beş. Ben dördü seçtim ve otomatik olarak giriş yaptım gördüğünüz gibi. Fakat ben şu an deneme hesabındayım. Hemen orijinal hesaba geçip sizlere demoya nasıl geçiliyor ondan bahsetmek istiyorum. Evet, otomatik olarak gördüğünüz gibi hesabıma giriş yaptım. Hesabımda beş bin dolar gözüküyor. Şu an ben demo hesabımdayım. Eğer siz Girdikten sonra demo hesabı açmak isterseniz hemen sol üst kısımdaki dosyadan deneme hesabı aça tıklayarak buradan gerekli bilgileri doldurup hemen bir demo hesabı açabilirsiniz. Bu demo hesabını açtıktan sonra da demin giriş yaptığımız yerden AMarkets Real'ı değil de demoyu seçerek demo hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aslında kripto para borsalarından veya kaldıraçlı işlem platformlarından çok da bir farkı yok. Sadece bir platform daha değişik, daha böyle bir e, ciddi duruyor aslında bana kalırsa. Halbuki bütün işlemler aynı. İşte bir aylık görünüm, saatlik görünüm, günlük görünüm gibi seçenekler var. Burada farklı fiyat grafikleri var. Hisse senetleri vesaire her şeyi ekleyebiliyorsunuz buradan. Ayrıca ilk açtığınızda kripto paralar ekli olmayacak. Kripto paralar eklemek için şuradaki semboller kısmına gelip Crypto Pairs'tan burada işte Ether, Dolar, Ripple, Bitcoin gibi e, kripto paraları da ekleyebiliyorsunuz. Ama bunun dışında işte gördüğünüz gibi altından metale, bütün kripto paralardan bütün hisse senetlerine çoğu farklı paritede işlem yapabiliyorsunuz. Ben buradan hemen Bitcoin doları ekledim. Siz de buradan ekleyebilirsiniz ve buraya geldi. Tıkladığımda da grafiği karşıma çıktı. Sağ tıklayıp grafik penceresi yaptığımda karşıma grafikleri açıldı Bitcoin grafiğinin. Dediğim gibi kullandığımız borsalar veya kaldıraçlı işlemlerden çok bir farkı yok. Bütün her şeyi buradan yapabiliyorsunuz. Mum grafiğini alabiliyorsunuz. Ekle kısmından gördüğünüz gibi işte trend çizgisi, Fibonacci vesaire kullanabiliyorsunuz. Gösterge kısmından gördüğünüz gibi Bollinger bandlarını vesaire çoğu farklı indikatörü kullanabiliyorsunuz. Dahil edebiliyorsunuz. Hatta bir tane ekleyelim, gösterelim. Mesela Bollinger bandlarını ekleyeceğimi varsayıyorum ve, ve gördüğünüz gibi Bollinger Bands grafiği eklendi. Yapmanız gereken tek şey tabii ki bahsettiğim kaldıraçlı işlem platformu. Bitcoin fiyatı düşecek veya yükselecek olarak iki farklı seçeneği var. Düşeceğini düşünüyorsanız hemen sell'e tıklayarak, ilk defa yaptığımız için bir sözleşme kabul ediyoruz. Hemen sell'e tıklayarak bir pozisyon açabiliyorsunuz aşağıda. Gördüğünüz gibi ben kuruşla açmışım. Madem beş bin dolarımız var. Şöyle bir yüz dolarla açalım. Siftah olsun anlamında. Hemen sell'e tıklıyorum ve gördüğünüz gibi o da buraya eklendi. Demo hesap olduğu için hiç analiz yapmadan yaptım zaten. Şu an altmış üç dolar zararda gözüküyorum. Buna bakmayın. Herhangi bir emir açmak istiyorsanız buradan işlem kısmından emir de oluşturabiliyorsunuz. Bu fiyata geldiği zaman giriş yap, bu fiyata geldiği zaman çıkış yap gibi. Bildiğimiz bir kaldıraçlı işlem platformu. AMarkets olarak inceleyecek olursak ekrana da koyuyorum. Kendilerinin sertifikaları var. Sitelerinde yayınladıkları sertifika bu şekilde. yirmi bin euroya kadar sigorta sistemi gerçekleşiyor AMarkets bünyesinde. Türk müşteriler için dediğim gibi özel Türkçe destek sistemi ve Türkçe admin paneli var. Ayrıca Türkçe olarak sizle iletişim kuracak bir yetkili de var. Yani bildiğiniz gibi daha önce başka bir platform incelemiştim, SnapEx. O platform içerisinde kripto paralarla kaldıraçlı işlem yapabiliyorduk. Eğer kendiniz orada geliştirdiyseniz artık hisse senetlerine ve fiyat birimlerine de girmek istiyorsanız size bir alternatif olması açısından AMarkets'i sizlere göstermek istiyorum. Kesinlikle gerçek işlem yapmadan önce deneme hesabından işlemler yapın. Nasıl olduğunu anlamak adına ilk işlemler her zaman zararlı oluyor. En azından bu zararı deneme hesabıyla minimum seviyeye getirebilirsiniz. Bir sonraki videomda sizlere daha detaylı bir şekilde işlem yaptığım ve grafiklerini kullandığım bir video göstereceğim AMarkets platformu içerisinde. Yani AMarkets bu şekildeydi. Evet, AMarkets platformu bu şekildeydi. Çok fazla detaya girmedim bu video içerisinde fakat bundan sonra bir video daha çekeceğim AMarkets ile ilgili ve bu video içerisinde gerçekten detaylı bir şekilde bilgi vermeye çalışacağım. Yani bu videoda bilgilendirici bir içerikti fakat diğer videoda daha derinlerine girip daha işlem yapabildiğimiz bir video olacak diye düşünüyorum en azından şimdilik. Umarım beğenmişsinizdir, umarım ilginizi çekmiştir. Zaten dediğim gibi bir demo hesabı da var. Kendinizi denemek istiyorsanız sadece kripto parayla değil, Forex'te de denemek istiyorsanız bu deneme hesabı üzerinden kaldıraçlı bir şekilde, kaldıraçlı bir şekilde işlem yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.